Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clemento'nun süper anatominin kuruluşunu yapacağız. Burada yapacağımız ilk şey, bir kalbi görüyorsunuz. Kalbin yanına bu akciğerleri takın. Altına da karaciğeri görüyorsunuz ya, karaciğeri takın buraya. En alta da mide, yani bunu takın. Parçaları. Şimdi de burayı yapacağız. Burada bun, bunları yapmamız gerekiyor. Yani kalça kemiklerini. Şimdi yapıyoruz. Böyle. Tamam, oldu. Şimdi göğüs kafeslerini takacağız arkadaşlar. Buraya göğüs kafesini takmamız lazım. Ve bunu yaptık. Şimdi sırada bu burası var. Göğüs kafesini takmadan ilk önce organları yerleştireceğiz buraya. Tam böyle yerleştirdik. Şimdi diğer göğüs kafesini takabiliriz. Diğer göğüs kafesini de taktık. Ve arkadaşlar şimdi buradaki göğüsten yeri yaptık. Yap, nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız ilk önce buradaki bu ba bağırsakların olduğu yere, yani ilk önce karın bağırsağı takıyorsunuz buralara. Takmak da denmez aslında. İnce bağırsağı içinden geçiriyorsunuz böyle. Arkasında da diğer ince bağırsağı böyle takıyorsunuz. Böbrekleri buraya yerleştiriyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi yaptığımız bağırsağı buraya da tak takıyoruz. Şurada bir tane çıkıntı var. Oradan takılıyor. Arkadaşlar şimdi kürek kemiklerini de taktık ve si, si, not burada bir tane kürek kemiğinde bir tane çıkıntı var. Oradan buraya takın, yoksa takılmıyor, onu söyleyeyim. Şimdi bunları çıkartacağız arkadaşlar. Bunlar, bunların ve ayrıca bunların adı da bacak kemikleri söyleyeyim. Bunlar birazcık zor çıkıyor dediğim gibi.
Ve çıkarttık. Şimdi ayakları çıkarttık. Ayrıca burada küçük farklı şeyler var. Bunlara göre takın kemikleri. Burada bir tane üçgen, bir tane kare şey var. Farklı çıkıntı var. Oraya göre takacaksınız. Şimdi kaval kemiklerini takıyoruz. Bunları takmam lazım ilk önce. Ve şimdi bunu buraya takıyoruz. Kaval kemiklerini buraya takıyoruz. Aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Tamam, şimdi ayakları takacağız. Ve ayakları da taktık. Şimdi yapacağımız şey ise ben daha önceden yapmıştım. Bunu yapacağız. Yani kafatasını takacağız ve çene parçası var burada. Çene parçasını çıkartacağız. Kafatası da bir tane yer, yer var olacak şuralarda, oraya takacağız. Ve bunu bu çene kemiğini bu, buraya takıyoruz şimdi arkadaşlar. Ve ayrıca çene kemiğini takmadan kafayı birleştirmeyin. Buradan şimdi buradaki çıkıntılardan takıyoruz çene kemiğini. Çene kemiğini takmadan sakın kafayı takmayın. Unutmayın. Yoksa yapamazsınız. Ve oldu. Ağız oynuyor. Olmak ya da olmamak. İşte tüm mesele budur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kafa kemiğini takmadan önce kol kemiklerini takacağız. Kol kemiğini arkaya doğru takacağız sanırım. Arkadaşlar şimdi bunu arkadan takacağız. Ayrıca parmaklara dikkat edin. Bir sol el, bir sağ el var. Unutmayın. Kendi ellerinize bakarak yapabilirsiniz. Abarttım mı? Arkadaşlar şimdi bunu da tak taktık. Şimdi sırada yapacağımız şey, ellerimizi taktık, yapacağımız şey bu kalıpları, bunları alıyoruz. Yani kalıpları kısaca İlk iskeleti güzelce yerleştiriyoruz. Birazcık kolları açıyoruz, koyuyoruz. Üstüne de kapağını kapatıyoruz.
Ve arkadaşlar, bunu da taktık. Bu set bitmiş oldu. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.